Özel İdare Spor Kadın Basketbol Takımı bugün özel bir eğitim kurumunun davetiyle öğrencilerle buluştu. Teknik heyet ve sporcuların katıldığı buluşmada öğrencilerle sporcular arasında oldukça keyifli anlar yaşandı ve okul yönetimi kulübe bir tablo hediye etti. Öğrenci sporcu buluşmasında bir değerlendirme yapan Özel İdare Spor Baş Antrenörü Hakan Acer, burada olmaktan mutlu olduklarını, takımın yapılan son takviyelerle iyi bir ivme kazandığını söyledi.
Oyuncularım adına. Burada olmaktan mutluyuz. Bu tür etkinlikler bizleri de mutlu ediyor. Ee, oyuncu arkadaşlarımızın tecrübelerini genç kardeşlerimize aktarmaları bizim için önemli. Ee, burada çok e, güzel bir enerji oldu. Çok mutlu olduk. Tekrar e, tüm e, emek, emeği geçenlere teşekkür ederim. E, bildiğiniz gibi lig devam ediyor. Bizim şu andaki durumumuz pek e, mutlu biz etmiyor. E, Elazığ'ı da mutlu edemiyoruz ama e, yaptığımız iki takviye ile e, bizim takımımızın enerjisi, basketbolu değişti. Özellikle e, Türk arkadaşlarımızın e, sorumluluk almaları, fedakarlık yapmaları bizi çok umutlandırıyor. Yeni gelen oyuncularımızla beraber antrenman tempomuz arttı, e, sertliğimiz arttı. Daha iyi çalışıyoruz. E, dolayısıyla biz ligin sonunda ligde kalacağız. E, ben bunun sözünü sizlere veriyorum. Bunu verdiren de yaptığımız antrenmanlar, bu bana sözü verdiriyor.
Sporculardan Elazığlı olan Aysel Bakırsa yaptığı değerlendirmede desteğine ihtiyacımız var dedi.
Basketbol anlamında da gerçekten bu sene istediğimiz hedeflere ulaşamıyoruz şu anda ama hiçbir şey için geç değil. Gerçekten e, Hakan abinin de dediği gibi e, söz veriyoruz ama bunu sizler sayesinde yapmamız gerekiyor. Gerçekten desteğinize çok ihtiyacımız var. Aynı şekilde bizler de size ne gerekiyorsa onu yapabiliriz. Hani e, okuma anlamında yani ne gerekiyorsa siz bize, biz de size destek olalım. Çünkü Doğu'da gerçekten böyle bir başarıya adım atmak çok önemli bir şey. Ve Doğu'da Süper Lig'de olmak da ayrı bir ayrıcalık. Yani hani siz nasıl bu okuldan birinci olarak çıkıyorsanız burası da Doğu'da bir ilk olarak bir başarı elde etsin istiyoruz. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var.
Okulun beden eğitimi öğretmeni ise yaptığı değerlendirmede takıma katkı sağlayacaklarını söyledi.
Desteğimizi vereceğiz. Maçlarda da bulunup elimizden gelen manevi olarak bütün kaynaklarımızla, yani ciddi anlamda böyle mücadelemizi, yani birleşik anlamda katkımızı da sağlayacağız.